Hangi bölge?
Hatay'ın yeşil bölgesi.
Orası.
Daha yakın olarak gösteriyorum şimdi bir haritada. Hatay burası. Amik Ovası şu bölge.
O bölge. Peki bu olayların olduğu yer nerede?
Daha bunun altı, hemen altı.
Çatışmanın olduğu yer neresi?
Hatay'ın hemen altı Türkmenlerin olduğu bölge.
Nasıl?
Türkmenlerin olduğu bölge Hatay'ın alt kısmı hemen.
Şimdi ana haritaya geçsen, bölgeden bundan çık.
Geçiyorum.
Geç oraya, al biraz o tarafa doğru al.
Şu haritada göstereyim.
Evet. Türkmen Dağı'nı gördük, evet.
Evet burası.
Amik Ovası nerede oluyor burada?
Şurada hocam.
Aa, o zaman tam hadiste olayın olacağı yer.
Evet.
Evet. O bölgede büyük bir çatışma yaşanabilir. Tabii biz Cenab-ı Allah'ın bu felaketi üstümüzden kaldırmasını isteriz. Ama kaderde varsa olur. Amik Ovası'ndaki çatışma 1400 yıl önce Peygamber Efendimiz tarafından bildirilmiş. Efendim, ama biz Amik'te böyle bir çatışma olsun demeyiz. Hadiste olmasına rağmen demeyiz. Yani çünkü o zahir ilmine göre biz diyemeyiz. Demin de söyledim ama batın ilmine göre Hızır asayı oraya vurursa pergel orada döner. O zaman yapacak bir şey pek olmaz Allah'ın dilemesiyle. Evet. Daha önce de Reyhan'da da patlama olmuştu Amik Ovası çevresinde. Bölgede çatışma kışkırtılıyor benim gördüğüm. O olayın olmasını istiyorlar benim gördüğüm. Yani o olay olur. Yani eninde sonunda olur, Allah'ın peygamberim söylediyse olur. Ama yani inşallah öyle dendiği gibi yani geniş çaplı değil de dar çaplı bir olaydır belki. Öyle düşünelim. Veyahut işte bu ve bunun kadar bir olay olarak kalsın inşallah. Yani Amik'teki çatışma. Çünkü hakikaten büyük bir olay bu. İlk defa oluyor. Rusya, Türkiye ilk defa karşı karşıya geldiler.
Yok, Amik Ovası zaten öyle çok çok da büyük bir ova değil. Ova ama orada bir olaydan bahsediyor hadis. Ama belki yerel bir olaydır yani. Bu olayın normal akış içerisinde yani bütün ovayı dolduracak, yani oraya milyonlarca insanın dolması mevzu bahis zaten mantıklı olmaz öyle bir şey. Ama orada bir hadise olacak diyor Peygamberimiz. Bir olay olacak diyor. Belki de işte bu tetikleyici bu olaydır yani. Böyle dar planlı bir şey de olabilir. 1950'den beri ilk defa bir NATO üyesi ülke Rus uçağı vurdu. İlk defa oluyor 1950'den bu yana.